Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı bir tarif paylaşacağım. Beğeneceğinizi umuyorum. Hiç beklemeden hem malzemelerini sayalım hem yapmaya başlayalım. Elimde iki adet patates var. Gördüğünüz gibi patateslerimi doğruyorum. Bu şekilde doğramam önemli. Kanala abone olup bize destek veren herkese teşekkür ediyorum. Patateslerimi doğradım. Sırada elimde üç tane kuru soğanım var. Gördüğünüz gibi onları doğruyorum. Soğanlar küçük boy olduğu için üç tane kullandım. Orta boy soğanlardan iki tane yeterli olacaktır. Soğanlardan sonra önceden yıkayıp temizlediğim ıspanaklarımı doğramaya başlıyorum. Bu tarif için beş yüz gram ıspanak kullandım. Tarifimiz ana yemek olarak tercih edilebilir. Verdiğimiz ölçülere göre yaklaşık dört beş kişilik bir yemek hazırlayacağız. Misafirleriniz için tercih edebileceğiniz bir yemek. Hazırlaması da zahmetsiz ve basit. Deneyip hazırladıktan sonra ıspanağı çoğunlukla bu şekilde tüketeceğinizden eminim. Bütün malzemelerimi doğradıktan sonra derin bir tenceremin içine yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Yağımı tencerede biraz kızdırdıktan sonra içine soğanlarımı ilave ediyorum. Ocağım orta ateşte açık. Soğanlarımı yaklaşık dört beş dakika kavuracağım. Yavaş yavaş pişmeye başladılar. Bu evrede üstüne doğradığım patatesleri ilave ediyorum. Hepsini birlikte karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakika boyunca patateslerimi bu şekilde pişirdim. Eğer yağının az geldiğini düşünürseniz tekrar ilave edebilirsiniz. Önceden doğradığım ıspanaklarımı üzerine ilave ediyorum. Altta kalan patateslerin yanmaması için ocağımı biraz kısıp ıspanakların üstüne kapağını kapatıyorum. Bir beş dakika geçtikten sonra ıspanaklarım gördüğünüz gibi küçülmeye başladı. Sonra hepsini karıştırıyorum.
Biraz pişirdikten sonra üstüne bir tatlı kaşığı tuz, tepeleme bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tekrar hepsini karıştırıyorum. beş dakika daha bu şekilde pişirmeye bırakıyorum kapağını kapatıp. Bu evrede üzerine yarım su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Ispanak sütü sever. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Kimyon da özellikle yakışır. Tekrar karıştırıp üzerine kapağını kapatıyorum. Ocağım kısık ateşte. Bir on dakika bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Ispanaklarımız da pişti. Kıvamını göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsi birlikte hareket ediyor. Kaşığı değdirdiğim zaman. Böyle ne çok topaklanmış ne de ayrı bir kıvamı var. Bu şekilde beraber hareket ettikleri zaman istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Ocağımın altını artık kapatabilirim. Borcamın zeminini bir parça tereyağıyla elimle bu şekilde sürterek yağlıyorum. Her tarafını. Hem yemeğimize lezzet verecektir hem de yapışmamasını sağlayacaktır. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Her yerini iyice yağladıktan sonra bir yemek kaşığı unumu tepsimin içine serpiyorum. Unun her tarafa yayılması gerekiyor. Bir fırça yardımıyla unun tepsinin her tarafına yayılmasını sağlıyorum.
Gördüğünüz gibi pek uğraştırıcı bir tarif değil. Şimdiye kadar zorlanacak bir yanı olmadı. Hiç yemek yapmayanlar bile kolaylıkla hazırlayabilir. Görüntüsü ve lezzeti harika olacak. Tepsimi hazırladım. Ardından pişirdiğimiz ıspanak patates karışımını tepsimin içine döküyorum. Bir kaşık yardımıyla her tarafa eşit şekilde yayılmasını sağlıyorum. Kaşığın altına yapışmaması için ara ara ıslatabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta ayarlayabilirsiniz. Çok büyük olmadığı sürece sorun olmayacaktır. Fırınımı iki yüz derecede açtım, ısıtıyorum. Önceden rendelemiş olduğum yeteri kadar kaşar peynirini eşit şekilde üstüne gezdiriyorum. Mozzarella da kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri olmayan yumurta da sürebilir. Lezzetinde bir değişiklik olmayacaktır. Tarifimiz fırına vermek için hazır. iki yüz derecede ısıttığım fırında yaklaşık yirmi dakika boyunca pişireceğim. Süresinin bir önemi yok. Üzeri kızarıncaya kadar fırında durması yeterli. Zaten içini daha önce biz pişirdik. Beğeneceğinizi umuyorum tarifi. Akşam yemeğinde misafirlerinizle gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Lezzeti de harika görüntüsü kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Umarım öğretici bir video olmuştur. Biraz soğuduktan sonra servis ederseniz porsiyonlaması daha kolay olacaktır. Şimdiden afiyet olsun.